Gençler, bugün çok renkli bir modelle beraberim. Birazdan size tipini mipini göstereceğim. Bak yine her zamanki gibi Tezak Motor'dayım. Altımda bir Motolux var. Motolux'un yeni çıkan Rossi RS modeliyle beraberim. 2021 model. Şimdi yola bir çıkalım. Şu bizim hani vardı ya meşhur. Bak ben ne zamandır da video çekmiyorum. Siz de unutmuşsunuzdur, ben de unutmuşumdur. Arkada bir parkımız vardı ya, oraya bir gidelim. Ben orada size bunu bir anlatayım. Bu acayip renkli, dolu dolu, böyle Türkiye'nin belki de en fonksiyonel 50 cc scooter'ı olmuş. Şuradan kontağımızı açalım. Şu dijital göstergeyi göstereyim ben size. Göstergesi dijital olmuş. Marşına soğuk tabi. Gaz vererek çalıştıralım. Soğuk olduğu için biraz gaz vermek gerekiyor. Şuradan bir çıkalım bakalım. Selesi de yüksek biraz. Yani birçok 50 cc scooter'a göre selesi biraz yüksek ama bunun cüssesi de büyük. Zaten eğer şeyi takip ettiyseniz, yani 50 cc modellerini takip ediyorsanız zaten işte Rossi RS'in cüssesinin en büyüklerden bir tanesi olduğunu az çok bilirsiniz. Acaba benim kamera çok yukarıyı gösteriyor mu diye de bakıyorum bir yandan. Giderken görünsün diye. Şöyle aynaların kocaman kocaman aynaları var. Kocaman kocaman aynaları var. Kamera biraz yüksek mi diye bakıyorum. Yok. İşte arada kafama yerim görürsünüz. Gençler bu 50 cc Rossi RS'in, Rossi RS'nin hem 125'i var hem 50'si var. Ben zaten ikisini de daha önce çekmiştim. Yani bu RS'i de daha önce çekmiştim. Şimdi bunun kasasında bir fark yok ama özelliklerinde çok fark var. Şu kamerayı ben biraz aşağı kıvırayım bakayım da. Heh. Siz de şöyle göstergelerini falan görebilin. Şöyle inşallah pazar var. Ha, bak yine pazar var. Biz o aralara girmeyelim. Şu aradan kaçalım. Yolları öğrendim mi diye bir yandan düşünüyorum ama hala öğrenememiş olabilirim. Ha ne diyordum? Yani ben bunun daha önce 50'sinde, yani bu kasanın 50'sinde 125'inde zaten çektim. Şuradan sinyalimizi verelim. Sola dönüp şuradan kaçalım. Pazarın içine girmeyelim. Gençler. Değil mi? Ondan sonra şu abi de geçsin. Ben bir döneyim. Sinyali kapatayım. Şöyle bir gazını bir açalım bakalım. Nasıl gidiyor? Kalkışı, hızlanması gayet yeterli ve güzel. Biraz şeyi gaz marjı biraz yüksek gibi geldi. Yani gaz manetini, pardon manet diyorum, gaz elciğini bayağı bir çeviriyorsun. Yani kısa turu yok. Biraz böyle uzun turlu bir gaz LG var. Şuradan da tekrar sinyal verelim.
Bunun da trafiği bol. Gençler bu ara Türkiye'nin her yerini bilmiyorum ama şu Antalya'da insanlar ciddi şekilde böyle biraz deli deli araba kullanıyorlar bakmadan etmeden. Motosikletle giderken eğer önünüze bakmazsanız bir yerlere çarpılma ihtimaliniz çok yüksek. Aynalarını beğendim. Aynaları kocaman geniş geniş aynalar. Bu ayna modeli, bu model aynayı zaten başka motorlarda da kullanıyorlar. Ama 50 cc'lerde bir tek tahmin ediyorum bunu Motolux kullanıyor. Çok büyük böyle kalın da ayaklı aynalar. Aynaların görüş yüzeyi falan çok geniş. Bak görüyor musunuz? Bizim parka doğru gelelim. Oo, bizim parkta şimdi çocuk doldur. İnşallah bu güzel havada bir kendimize boş yer buluruz diye umut ediyorum. İnşallah buluruz. Neyse girelim bakalım. Var şu kenar tarafında biraz sessizce insan kalabalığı olmayan bir yerler var mı diye düşünüyorum. Gençler bu kullandığım biliyorsunuz, bilmiyorsunuz. Ben söyleyeyim, 12 inç jantlı. Ön arka 12 inç jantlı. Normalde 50 cc'lerin birçoğu 10 inç jantlı gelir. Bazıları ön 12 arka 10 inç gelir. Evet, burada gürültü olacak. Ben başka bir yer bakayım ya. Nereye dönelim? Parkın öbür tarafına doğru ben bir döneyim bakayım. Şöyle bir kenar köşe bir yer bulur muyuz kendimize? Buluruz herhalde. Niye bulamayalım ki? Bir modelde daha bakın bu şeyi incelemiştim. Bu dijital göstergeyi. Bu güneşte iyi görünüyor. O bir tanesini hangi modeldeydi? ST Max Milan'da mı? Bir modelde biraz soluk olduğunu söylemiştim de bu parlak. Bu güzel görünüyor yani, çok silik değil. Vallahi kendimize bir yer bulabilecek miyiz bakalım. Şu yeşilliğin üzerine falan gitsek. Şurada yapsam. Yeşilliğe çıkalım, ne yapalım? Bugün de burada yeşillikte çekelim diyeceğim. Hatta biraz daha gideyim. Şimdi çocuklar burada bağırıyor çağırıyor da. Ulan ben de yeşilliğin içinde gidiyorum da. Neyse Allah'tan çok bozuk değil. Düz. Şu kenarda ben bir durayım bakayım ne olacak. Şurada bir durayım. Burayı uygun bulursak burada çekeriz. Gençler start stop demeyeceğim ama <clears throat> uzaktan kumandayla çalışıyor. Alarm numaralını acayip bir şey. Bunun alarmını bakın şimdi gösteriyorum. Bunu kilitli pozisyon almazsanız şu kumanda anahtarından alarm bir çalışıyor. Aklınız durur. He, bak gördünüz mü? Hemen alarm çalıştı. Demek ki alarmını açacağız. Alarmı açık pozisyona getireyim ki sallandığında ötmesin.
Burası bana uygun olacak mı? Olur herhalde. Biraz çocuk bağırtıları arasında falan çekeriz. Gençler bana bir hemen azıcık bir süre verin. Şu kaskı maskı çıkarayım, geliyorum. Evet gençler, hemen mevzuya girelim. Rossi RS, Motolux Rossi RS. Hatta şu arkaya bir yazı daha yazmışlar. Roadfighter diye, yani yol savaşçısı diye. Acaba bu modelin, yani bu versiyonun ismi mi Roadfighter? Olabilir. Hadi öyle diyelim. Yani Motolux Rossi RS Roadfighter diyelim buna. Ne diyelim, öyle diyelim. 2021 model. Böyle şunu size rahatlıkla söyleyebilirim. Şu anda Türkiye'de satılan en dolu dolu özellikle 50 cc scooter olmuş. En büyük cüsselerden biri. Bunu zaten daha önce de söylemiştim. Bayağı 125 cc cüssesi, 12 inç jantlı, alarmlı, uzaktan çalıştırma, uzaktan kumandayla çalıştırma, susturma, dörtlü sinyalli falanlı filanlı böyle dolu dolu bir model. Yani çok rahatlıkla söylüyorum. Fiyat olarak da şu kadar özelliğine göre fiyatını da söyleyeceğim. Hadi fiyatını baştan söyleyeyim ben size. Sonra merak ediyorsunuz. Videonun sonuna kadar seyretmeyip soruyorsunuz. Şu anda Tezak Motor'da 10.750 TL'ye satılıyor. Bu 2021 model Motolux Rossi RS. Roadfighter herhalde. Bakayım bu tarafında da yazıyor mu Roadfighter diye? Burada da yazıyor. Bunu boşuna yazmamıştır Motolux. Demek ki bu versiyonun ismi Roadfighter gibi bir şey olmuş. Öyle demiş olalım biz de. Şimdi bunun teknik özelliklerini zaten söylemiştim. Daha önceki 50 cc videosunda da motor bloğunda falan bir değişiklik yok. O yüzden şimdi alta yazıyorum. Bak bunu şöyle kabaca teknik özelliklerini size alta yazayım. İşte 50 cc yaklaşık 3-4 beygir bir motor gücü, 3-4 Nm'de şey var. Hep alta yazdım. Atmayayım, 60 olmayayım. 12 inç jantlı falan fistan demiştik. Şimdi yolda gelirken gördünüz zaten dijital bir göstergeye sahip. Onun görüntülerini şimdi koyayım bu dijital göstergenin. Neler var bu dijital göstergede? Sayalım. Devir göstergesi var, hız saati var. Ondan sonra akünün voltajını gösteriyor. Total kilometre var. Trip metre, yani günlük sayacı olmayabilir. Çünkü herhangi bir düğme görmüyorum. Tahmin ediyorum sadece toplam kilometreyi gösteriyor. Odometre var ama o odometreye nasıl geçiyoruz onu bilmiyorum. Onu bir bulmam lazım. Şurada odo yazıyor. Ha, odometre toplam kilometreye. Şu odometre yazan toplam kilometre. Şey yok. Günlük sayacı yok. Benzin göstergesi, devir saati, hız göstergesi. Ondan sonra şurada da akü voltajını gösteriyor. Toplam kilometresi var. Günlük sayacı yok. Çünkü günlük sayacı olmadığında üzerinde bir düğmeden olmadığı içinden anlıyoruz. Şuradaki kontrolleri yine klasik işte. Uzun kısa far, sinyal, korna. Kornasına basalım.
Tekli bir kornası var ama kuvvetli, güzel. Ateşleme kesici düğmesi var. Dörtlü sinyali var, onu size göstereceğim. Şu da marş düğmesi. Şimdi kontağı tabii açmıştık. Kapatalım kontağı. Gençler bu karbüratörlü bir versiyon. Bunu tahmin ediyorum enjeksiyonlusu da var ama karbüratörlü. Şurada bakayım görebilecek misiniz? Bakın burada şöyle kocaman karbüratör de var. Çünkü bana soruyorsunuz, bunun tartışması oluyor. Abi işte enjeksiyonlu dedin sen, yokmuş diyorsunuz bilmem ne ama ben size söyleyeyim. Bu karbüratörlü çünkü üzerinde karbüratörü görüyorum. Çift amortisörlü bir model. Bunu da çok sorarsınız. Çift amortisör, tek amortisör muhabbeti dönüyor. Efendime söyleyeyim, aşağı inmişken burada göstereyim. Arkası kampana fren. Bakın 2020 model Rossi RS'lere göre jantı biraz değişmiş. Bu dışı böyle nikelajlı jantlar kullanmış Motolux bu sefer. Böyle parlak nikelajlı jantlar kullanmış. Öbüründe düzdü bir önceki versiyonunda. Yine 120 70 12 buradan okuyorum size, 120 70 12 Çin malı naylon lastik var. Yani hemen hemen her 50 cc'de olduğu gibi biraz sert. Hani bunu aldığınız zaman şu lastikleri değiştirmek isteyebilirsiniz. Onu da belirteyim. Eğer güvenli bir sürüş istiyorsanız. Şu ön tarafına geçelim. Şimdi yine görüntülerini koyuyorum. Bak bu önü çok renkli. Hepsi LED. Şurada LED gündüz kuşakları var, aydınlatmalar, sinyaller. Ondan sonracıma uzun far, kısa far. Bunların içi mavi yanıyor. Şimdi görüntülerde görüyorsunuz. İşte hep böyle LED şeritler koymuşlar. Bir ışık yani yanıyor sönüyor. Göster, onu nasıl anlatayım bilmiyorum. Kontağı açtığın zaman bir şeyler oluyor falan falan. Bak görüyorsunuz değil mi şimdi görüntülerde? Çok böyle değişik alacalı bulacalı bir model yapmış. Değişik değişik de renkleri var bunların. Alta yazayım ben hangi renkleri şey ama hani gövde rengi bazılarında böyle çok karmaşık, ne bileyim mesela bu siyah, işte kırmızı beyaz böyle kuşaklı. Şuralarda kırmızı kuşaklar var. Ondan sonra öbür renklerinde de tahmin ediyorum böyle değişik değişik kombinasyonlar kullanmış Motolux. Şimdi şu asıl uzaktan kumandaya gelelim. Uzaktan kumanda ve alarm. Gençler şu anahtarı şuradan... Ama bak kendi kendine düğmeye dokundum, çalıştı. Bunu daha sonra gösterecektim size ama neyse. Motoru şuradan bir susturalım. Nasıl susturuyoruz? Kilide bastığımız zaman motor kendini kapattı diyeceğiz. Of nasıl da bağırıyor var ya, yani 100 desibel falan şey vardır. Dur ben de sizinle beraber bir yandan öğreniyorum. Alarmı da çalıştı. Ama şu anda motor açık biliyor musunuz? Yani nasıl anlıyoruz biliyor musunuz motorun açık olduğunu? Şu bak start stop düğmesinin içinde mavi ışık yanıp yanıp sönüyor. Şu anda alarmını kapattığım için motor aslında yarı çalışır vaziyette. Tekrardan şuradan Kilide basıp kapatmam lazım ki şu mavi ışık sönsün. Bunu bana bayide uyardılar, dediler ki bunu söyle abi. Aküsünü bitirirsiniz. Eğer bunu alarmını aktif hale getirip şuradaki kilit düğmesine basmazsanız motor yani o açık kalır ve biri biner basar gider yani. Şu start stop düğmesine basar çalıştırır dediler. O yüzden bunun sürekli alarmının kapalı vaziyette durması gerekiyor. Bunu da dürttüğün zaman onu da şimdi görüntülerde göstereyim. Bakın nasıl bağırıyor. Cayır cayır. Şimdi seyredin bakın nasıl bağırıyor.
Dur.
Gördünüz değil mi? Motoru salladığınız an alarm açıkken önce bir 2-3 kere ötüp sizi bir şöyle bir uyarıyor. Sonradan cayır cayır bütün mahalleyi ayağa kaldıracak şekilde bağırıyor. Böyle bir alarm sistemi koymuşlar. Şu kumanda da bakın iki tane kumandayla beraber geliyor bu. Anahtarsız çalıştırma. Güzel de böyle şeyler yapmışlar. Anahtarlar, kilitler yapmışlar. Şimdi bunda bir tane hem motor kapatma hem alarmı aktif hale getirme düğmesi var. Motoru açma, alarmı susturma düğmesi var. Ondan sonra şu çalıştırma düğmesi. Çalıştıralım, çalıştıralım. Nasıl çalıştığını bir görün. Önce açtık. Açma düğmesine bastık. Şimdi basıyorum, motor çalışacak. Tabii soğuk olduğu için bir daha basalım. Çalıştı. Soğuk olduğu için biraz zor çalışıyor ama yani anladınız siz ne olduğunu. Şuradan ben gaz vereyim, çalıştırayım bunu ya. Ha, frene basmadık ki. Bekleyin gençler. Geliyorum. Biraz gaz vereyim. Şimdi motor çalışır vaziyette. Şuradaki alarm tuşu gibi bir şey var. Bakın şu sağ alttaki. Buna bastığınız zaman dörtlerini yakıyor. Göstereyim size nasıl dörtlerini yaktığını. Görüyor musunuz? Güneşte de biraz zor görünüyor herhalde. Yani bunda dörtlü sinyal var. Ama motorun gövdesi üzerinde böyle bir düğme yok. Göstereyim. Tekrar bu düğmeye bastığınız zaman bak şimdi sustu. Bir daha basayım. Yine çalıştı. Demek ki bir süre sonra kendini kapatıyor olabilir. Şu düğmeye de basınca dörtlü sinyaller kendini tekrar kapatıyor. Ama bu motor çalışırken yapabiliyorsunuz, tahmin ediyorum bunu. Susturalım bakalım. Basıp.
Böyle buna basınca susmuyormuş. Buna basınca da susmuyor. O zaman geliyoruz. Motor bak ben de sizinle hep dedim ya beraber öğreniyor. Şimdi motoru susturduk. Bakalım dörtleri şimdi yakacak mı? Yaktı. Yani kontak açık durumdayken eğer alarmı çalışmıyorsa dörtleri her türlü yanıyor. Ve şey siz duymuyor olabilirsiniz, çıt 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 ses geliyor yani. Ve bunlar şey gibi ya bak bu Audi Volkswagen'ler gibi falan böyle uzayarak giden şeyler yapmışlar. Dörtlü sinyaller. Evet bir süre sonra kendini kapatıyor dörtlü sinyaller. Ona dikkat ettim. Hiç düğmeye basmadan kendini kapattı dörtlü sinyal. Belki de sustu için yapmıştı. Neyse bu özelliklerini hep beraber göreceğiz. Şimdi <clears throat> dedim ya şunu unutmayın. Bunu eğer kapalı pozisyona getirmezseniz yani şuradan kilitlemezseniz kumandanın üzerinden motor açık kalıyor. Alarm çalıştı. Ah ah ben de sizinle öğrendim. Ha. Bastım şu anda alarmı da açmış durumda ve şuradaki start stop düğmesinin üzerindeki mavi ışık da söndü. Bunu isterseniz anahtarla da çalıştırabiliyorsunuz motoru. Anahtarı da var iki tane gördüğünüz gibi. İsterseniz uzaktan kumandayla da çalıştırabiliyorsunuz. Türkiye'de hiçbir 50 cc'de böyle bir alarm ve çalıştırma düzeni yok gençler. <clears throat> Herhalde Motolux bir dahakine şey koyacak. Böyle ışıkta falan durduğunuz zaman işte 5 saniye sonra kendini kapatan start stop da yapacak. İnşallah onu da yaparlar. İş oraya doğru gidiyor çünkü rekabet çok. Şimdi şu ön tarafında böyle ufak gözler koymuşlar. Şurası biraz daha derin. Bu taraf biraz daha sığ. İki tane böyle saklama cebi gibi bir yer var. Gençler USB çıkışı yok. Yeri var. Yani isterseniz opsiyon olarak kendiniz takabilirsiniz. Ama şu cep bayağı geniş. Buraya ve işte bezmiş, telefonmuş, şuymuş, buymuş. Bayağı bir şey alır. Bakalım başka nelerini söylemedik. Şu sele altına gelelim. Şu anahtarını da ben üzerine takayım bunun bir yandan. Hangi anahtarı takıyoruz? Şunu takıyoruz. Bir tanesinin üzerine naylonlu. Ben bayağıdır video çekmiyorum. Paslanmışım ya. Bu işleri yapmaya yapmaya ne zamandır. Açalım. Kontaktan açılıyor. Sele altı. Herhalde 4-5 litrelik bir deposu var. Kask almaz ama derin. Bak hemen dokundum nasıl ötüyor görüyor musun motor? Çok hassas bir alarm sistemi var bunda. O yüzden dokunmayacağım. Dokununca car car bağırıyor. İşte bir avadanlık da geliyor. Bir kullanım el kitabı, bakım el kitabı. Şu avadanlığı. Geniş ve derince bir sel altı saklama gözü var. Ama kask ne olur? Yani kask almaz da tas alır. Hani o açık kasklar, yarı kasklar falan var ya. Hani ancak onları alır ki onlar da artık zaten tahmin ediyorum trafikte kabul edilmiyor. Deponun üzerinde delik var gençler. Demek ki buradan hava alıyor. Kapağın üzerine bakın ufacık bir delik koymuşlar buraya. Depo hava alabilsin diye. Dokunmayacağım. Yine dokunursam ötecek. Yavaşça kapatıyorum. Ondan sonra cığıma hatta şu alarmı ben bir diskalifiye edeyim de şuradan.
Ötüp durmasın cayır cayır. Evet. Gövdeye bağlı ayak basma yerleri. Yani açılıp kapanan diyor. O açılıp kapananlar zaten bir süre sonra yani kırılıp bozulabilir. Aslında bu daha tercih nedeni. Yani arka yolcu için şu daha tercih nedeni, gövdeye bağlı parça. Gövdeyle beraber olan parça. Hava soğutmalı gençler. Demiştim karbüratör olduğunu zaten söylemiştim size. Ondan sonra işte geniş böyle bir ayak basma yeri var. Malınızı mülkünüzü koyun taşıyın. Şurada zaten bir torba asma kancası koymuşlar. Başka anlatmadığımız bir şey var mı? Aynaları beğendim yalnız. Aynalar hem kalın saplı böyle hem de çok geniş yüzeyli aynalar. Arkayı falan göstermesi gayet güzel. Evet. Önde disk fren gençler. Büyükçe bir disk fren. Normalde sola koyarlar. Bak bunda sağa koymuşlar mesela diski önde. Birçok motorda soldadır. Bunda sağda. Evet. Başka anlatmadığımız bir şey yolda gelirse aklıma söylerim. İşte böyle. Motolux'un yeni çıkardığı, kasası yeni değil ama özellikleri yeni 2021 model Rossi RS Roadfighter. Roadfighter. Yazmışsınız, ben de okuyorum abi, ne yapayım. Demek ki öyle bir versiyon. Evet. Size şöyle kısaca bir tanıtayım dedim. Ha, yan ayak testi. Bak unutmayalım. Demin ben ayağımla denedim, yumuşacık. Hiç öyle sert değil. Gayet yumuşak. Şu <clears throat> vidayı çok sıkmamışlar. Bakayım bunun şey üzerinde bir müşür falan var mı? Yok. Yani bu açıldığı zaman motor stop etmeyecektir. Öyle anlaşılıyor. Üzerinde bir müşür olsa, orada switch olsa görürsün. Öyle bir şey yok. Gençler, bana şimdi yine bir 30 saniye verin. Şu kaskı takayım. Tezak motora geri dönelim. Yolda giderken de size aklıma başka şeyler gelirse onları anlatayım. Hemen geliyorum. Bindik tekrar motorun üzerine. Şu ateşleme kesici açalım. Kontağı açalım. Ondan sonra şu göstergemizi selamladı. Gazımızı verdik. Yürüyelim. Biraz yüksek, yani yüksek devirle kalkıyor hafif. Öyle dizayn edilmiş yani. Varyatörü falan ona göre dizayn edilmiş demek ki. Şuradan yavaşça inelim, sağımıza solumuza bakalım, yürüyelim. Ama kalktıktan sonra ben yanlış yere gidiyorum. Geri dön Murat. Dön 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 dön, geri dön. Var mı gelen arkadan? Yok. Dön bakayım. Şuradan gitmem gerekiyordu benim. Ne diyordum? Yani yüksek devirle kalkıyor ama kalktıktan sonra da hızlanması fena değil. Yani çabucak hızlanıyor. Bak şimdi şu yol ağzını geçeyim, bir basalım bakalım. Beni de bir motor abi geçmeye çalışıyor. O geçsin. Yani süratim mesela 35'e çıktı. Daha da çıkacak tabii de ben gazı açmıyorum. Önüm, sağım, solum biraz kalabalık olduğu için.
Yani zaten yeni bir motor gençler. Şimdi bununla yani son hız testi zaten yapılmaz. Gerçeği de yansıtmaz. Sinyalimizi verelim. Bu arada da bayağı bir rüzgarlandı. Şu dedim ya, şu gaz elciğinin şeyi, marjı biraz fazla. Yani çok çevirmek zorunda kalıyorsun. Onun acaba bir ayarı var mı? Olabilir de. Yani öyle bir ayarda olabilir. Bir yandan da dikkat ediyorum. Bak buralar o kadar şey ki, kalabalık ve yoğun ki, hem pazar var hem de dedim ya bu aralar böyle Antalya'da insanlar, şuradan tekrar sinyal vereyim. Biraz şey çok dikkatli olmayacak şekilde araba kullanıyorlar. Hatta biraz önce tezak motorun önünde bir yayaya araba çarpmış. Ona bakıyorduk yani. Ne yayalar bakıyor ne arabalar bakıyor. Milletin kafası bayağı bir dolu herhalde, öyle anlaşılıyor. Yani araç kullanmaktan ziyade bambaşka şeyler düşünerek gidiyorlar. Hafif hafif bir titreşim hissetmiştim. Şeyde hızlandıkça o titreşim azalıyor ama sanki böyle rölantide ilk çalıştığında biraz titreşim hissettim gibi. Ama şey, ya belki de bana öyle geldi. Arka frenine de bunun biraz ayar yapılması lazım. Hadi amcam yürüyelim, devam edelim. Evet, arka frenine bu motorun üzerindekinin arka freninin biraz sıkılması gerekir. Bunlar yeni tabi zaten. Bu daha satılırken bunların hepsine elden geçiyor. Usta ayarlarını her şeyine kontrol ediyor, bakıyor yani. Şimdi bana böyle denk geldiği için kusura bakmayın, arada böyle susuyorum. Çünkü etrafıma dikkat etmek zorunda kalıyorum. Evet gençler, 10.750 TL'lik fiyatıyla 2021 model Motolux Rossi RS Roadfighter bugün konuğumdu. Şöyle bir inceledim, size gösterdim. Alarmını, işte uzaktan kumandayla çalıştırmalar, şunlar bunlar, dörtlü sinyaller falan filan göstermiş oldum. Susturalım. Ondan sonra alarmını açmayacağım çünkü ötecek ben üzerinde olduğum için. Evet gençler, bugün de Tezak Motor'dan size sevgilerimi, saygılarımı sunayım. Dijital göstergeli alarmlı, uzaktan kumandalı çalıştırmalı Motolux Rossi RS'i size şöyle yakından bir tanıtmış oldum. Ben şimdi başka bir model daha çekeceğim. Bak şu yanında gördüğünüz Motolux'un bir de Efsane 2 gelmiş. Şu. Şimdi bir de onu çekeceğim. Muhtemelen şunu çekeceğim. Bir sonraki videoda o olur. O videoda görüşmek üzere.